Bugün enerjini nasıl hissediyorsun yorumlarda anlat. Günlük enerji rehberin olmak istiyorsan abone olmayı unutma. Şimdi gel bakalım sevgili Başak, 22-28 Eylül 2025 haftasının tam ortasında senin nasıl bir gün bekliyor detaylarına birlikte bakalım. Sabah saatlerinde kendini alışılmış rutininin içinde bulabilirsin. Ama bu sabah alışık olduğun o serin ve sakin başlangıç enerjisi biraz daha hızlı akıyor. Güneş ve Merkür tam senin burcunda ilerlerken zihnin sanki hiç olmadığı kadar açık ve berrak çalışıyor. Sabah saatleri özellikle 8 ile 10 arasında bir konuya yoğunlaşmak istiyorsan ya da önemli bir mail atman gerekiyorsa kesinlikle bu saatleri kullanmanı tavsiye ediyorum. Enerji akışının yüksek olduğu bu zaman diliminde işler tıkır tıkır yolunda gidebilir. Ayın Oğlak burcundaki etkisiyle birlikte toprak enerjisi seni destekliyor ve elindekileri düzenlemek, toparlamak için gayet elverişli bir atmosfer sunuyor. Bugün özellikle evinde ya da işinde bir köşe başı yapmak istiyorsan sabah saatlerini kaçırma derim. Öğleye doğru enerji biraz daha değişiyor sevgili Başak. Mars'ın Terazi burcundaki konumu seni işbirliğine ve uzlaşmaya çağırırken özellikle saat 12 ile 15 arasında ilişkilerde ufak tefek pürüzler yaşanabilir. Bir anda beklemediğin bir söz ya da küçük bir yanlış anlaşılma canını sıkabilir. Bu saatlerde duygulara fazla kapılmadan daha sakin ve analitik kalmaya çalışmak senin için çok iyi olacak. Şunu unutma Başak, bu hafta ilişkilerde özellikle orta yol bulmak seni hem rahatlatacak hem de ilerleyen günlerde işlerini kolaylaştıracak. Bugünün enerjini nasıl yönetiyorsun merak ediyorum, yorumlarda paylaş. Saat 15'ten sonra ise gökyüzündeki hareketlilik tekrar artıyor ve Ay-Uranüs üçgeniyle birlikte yenilikçi fikirler kendini göstermeye başlıyor. O yüzden özellikle akşamüstü saatlerinde zihnine aniden düşen fikirleri bir kenara not al derim. Şanslı bir fırsat karşına çıkarsa bu saatlerde hızlı ve pratik karar alman gerekebilir. Özellikle iş ya da okulda yeni bir projeye adım atmak istiyorsan ya da beklenmedik bir fikirle ortaya çıkmak istiyorsan saat 17 ile 19 arasını değerlendirebilirsin. Enerji yükseliyor ve gökyüzü sana ilham vermek için hazır. Akşam saatlerinde ise biraz daha dinlenmeye ya da içe dönmeye ihtiyaç duyabilirsin. Yorgunluk ve hafif bir duygusal dalgalanma söz konusu olabilir. Bu saatlerde meditasyon ya da yürüyüş gibi rahatlatıcı bir şeyler yapmak iyi gelecek. Akşam saatlerinde özellikle duygusal dalgalanmalar biraz daha artabilir. Saat 20'den sonra Ayın Neptün'le yaptığı açı nedeniyle hayaller ve gerçekler arasında gidip gelmek mümkün. O yüzden bu saatlerde önemli kararlar almamaya dikkat et. Sevdiklerinle huzurlu bir akşam geçirmek sana çok iyi gelecek. Biraz kitap okumak ya da eski fotoğraflara bakmak ruhunu dinlendirebilir. Ayrıca bu saatlerde uyku öncesi zihnini rahatlatmak için küçük ritüeller yapabilirsin. Bu akşam enerji yorumunu kaçırma. Mutlaka abone Ol çünkü küçük detaylar büyük farklar yaratabiliyor. Bugün özellikle sabah saatlerinde yoğun ve verimli bir enerji hakimken, öğle saatlerinden itibaren ilişkilerde dengeyi sağlaman çok önemli olacak. Akşamüstü ise yepyeni bir fikir ya da fırsatla karşılaşabilirsin. Günün en şanslı saatleri 08 ile 10 ve 17 ile 19 arası olarak öne çıkıyor. Eğer önemli bir iş görüşmen varsa ya da bir toplantıya katılacaksan bu saatleri tercih etmende fayda var. Düşük enerjili saatler ise 15 ile 16 ve 20'den sonrası olarak görünüyor. O yüzden bu aralıklarda kendini fazla yormamaya ve yeni bir şey başlatmamaya çalış. Sen de bu saatlerde kendini nasıl hissediyorsun paylaşmayı unutma. Sevgili Başak, bugün sabahki toparlayıcı ve üretken enerjiyi güzelce kullanırsan günün kaymağını alabilirsin. Özellikle iş konusunda ya da kişisel düzenlemelerde bir süredir aklında olan işleri ertelemeden yapmaya çalış. Öğle saatlerinde insanlarla iletişimde biraz daha dikkatli olman önemli çünkü ufak tefek yanlış anlamalar bir anda büyüyebilir. Karşındakini dinlemek ve empati yapmak bugün senin anahtar kelimen olacak. Akşamüstü ise kendine yenilikçi bir bakış açısı kazandırmak için harika bir fırsat var. Belki uzun zamandır denemek istediğin bir şeyi hayata geçirmek için bu saatleri değerlendirebilirsin. Hangi önerim sana en çok hitap etti merak ediyorum, yorumlarda buluşalım. Bugün gökyüzündeki enerji döngüsü sana hem fırsatlar hem de uyarılar getiriyor. Sabahın ilk ışıklarında hissettiğin o üretkenlik ve netlik, öğleden sonra yerini biraz daha karmaşık ilişkilere ve duygusal dalgalanmalara bırakıyor. Tam da bu yüzden gün içinde enerjini dikkatli yönetmek çok önemli. Zihninin hızlandığı anlarda notlar almak ya da gün boyunca küçük molalar vermek seni çok rahatlatacak. Özellikle günün ortasında duygusal anlamda zorlanırsan nefes egzersizleriyle ya da kısa bir yürüyüşle enerji akışını dengede tutabilirsin. Günün sonunda ise kendine zaman ayırmayı ihmal etme ve ruhunu dinlendir. Haftanın sonuna yaklaşırken bugünkü dalgalı enerji seni haftanın geri kalanı için hazırlıyor aslında. Çünkü önümüzdeki günlerde başlatacağın işler için bugün topladığın veriler ve yaptığın gözlemler çok işine yarayacak. Bugün öğrendiğin ya da fark ettiğin küçük bir detay ilerleyen günlerde büyük bir fark yaratabilir. O yüzden küçük ipuçlarını atlama sevgili Başak. Ayrıca bu hafta özellikle sağlık ve günlük düzenle ilgili yeni kararlar alman gerekebilir. Eğer bir süredir ertelediğin bir sağlık kontrolün varsa ya da yeni bir rutine başlamak istiyorsan bugünkü enerjiyi başlangıç noktası olarak kullanabilirsin. Bugünkü enerjinle ilgili ipuçlarını yorumlarda görmek isterim. Ayrıca bu hafta Venüs'ün desteğiyle finans ve kişisel kazançlar konusunda güzel fırsatlar yakalayabilirsin. Özellikle bugünün ikinci yarısında beklenmedik bir gelir haberi ya da küçük bir ödül gündeme gelebilir. Harcamalarını kontrol altında tutmak ve gereksiz alışverişten kaçınmak bugün için önemli. Eğer bir yatırım yapmak istiyorsan ya da yeni bir bütçe düzenlemesi yapacaksan akşamüstü saatlerini değerlendirebilirsin. Hangi saatlerde kendini daha şanslı hissettin yorumlarda paylaş lütfen. Sevgili Başak, bugünün ana teması denge ve üretkenlik olacak. Sabah saatlerinde işlerini hızlıca halletmek ve düzen kurmak çok kolay olacak. Fakat günün ilerleyen Aceleyle alınan kararlar ve fevri davranışlardan uzak durmak gerekiyor. Özellikle duygusal tepkileri biraz daha dizginlemen önemli. Geceye doğruysa zihnini dinlendirip haftanın geri kalanı için kendine küçük hedefler koyabilirsin. Unutma, bu hafta senin için başlangıçların ve toparlanmaların haftası. Akşam enerji yorumunu kaçırmamak için abone olmayı unutma. Bugünün sana sunduğu özel bir motivasyon var aslında sevgili Başak. Kendi potansiyelini görmek için belki de bir adım geride durmak ve olan biteni izlemek gerekiyor. Çünkü gökyüzü sana bir yandan hız ve verimlilik verirken bir yandan da duygusal anlamda derinleşmeni sağlıyor. Eğer bir karar vermen gerekiyorsa sabahı tercih et, akşam ise duygusal ve ruhsal anlamda kendini dinle. Günün sonunda kendine minik bir ödül vermek de güzel olur. Bugünkü enerjini nasıl kullandığını sana özel bir notla yorumlarda anlatmak ister misin? Bu hafta Başak Burçları olarak enerjinin hem inişli hem çıkışlı olduğunu hissedebilirsin. Fakat sabırlı ve planlı olduğunda her şey yoluna girecek. Enerjinin azaldığı saatlerde kendine yüklenmek, biraz geri çekilmek bazen ilerlemekten daha faydalı olabilir. Yarın için enerji birikimini şimdiden yap ve bugün öğrendiklerini küçük notlarla kaydet. Haftanın ilerleyen günlerinde bu notlar altın değerinde olacak. Sen de bu hafta hangi saatlerde en üretken oldun paylaşır mısın? Sevgili Başak Burcu'nun detaycılığı ve pratikliği bugün sana çok büyük avantajlar sunacak. Özellikle sabah saatlerinde başladığın her işin karşılığını kısa sürede göreceksin. Öğle saatlerinde ise biraz daha sabırlı olup ilişkilerini gözden geçirmen gerekebilir. Akşam ise ilham ve yaratıcılık dolu saatler seni bekliyor. Unutma, gün sonunda enerjini tazelemek için mutlaka kendine iyi bak. Bugün enerjinin akışını iyi yönetebilirsen hem verimli hem de huzurlu bir gün geçireceksin. Sabah saatlerindeki üretkenliği ve akşamüstü gelen yenilikçi fikirleri iyi değerlendir. Akşam ise duygusal olarak biraz daha içe çekilmek ve dinlenmek sana çok iyi gelecek. Haftanın geri kalanında ihtiyacın olan motivasyon bugünkü deneyimlerinde saklı. Yarın için yeni bir başlangıca hazır ol. Abone olmayı unutma çünkü birlikte çok daha güçlü ve enerjik adımlar atacağız. Enerjinin ritmini birlikte keşfetmek için seni yorumlarda bekliyorum.